Hadi ca. dört seksen üç be. dört seksen üç yani süreye karşı bunu yaptın. Süreye karşı çift göz açık yaptık. Sadece bir sıfırımız var burada. iki. Eh. Çok o kadar şey değil. Bir sıfırımız var. Süreye karşı çift göz. Güzel. Tahliye ya. Süre hemen kapatma. Fokuslayabilirsen. Adam rekor kırıyor, rekor <laughs> rekor kırıyor. Evet, süreye bak. Peki sağ dış.
Çatışmak istemiyorum.
Say hello. Bugün Seher'le beraber sahnemiz ve karakola getireceğim. Emniyet Müdürlüğü'ne. Hadi bakalım. Evi bu arada gerçekten çok güzel. <laughs> Ha? Şirketi, şirketi doğru, şirketindi. Evet.
Bravo. Bravo. Pause. Push press. Evet, bekle, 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 bekle. beş, gel. dört, üç, iki, bir. Front rack'ta da bekle, bekle. üç.